Bunun bir çözüm süreci olmadığı söylendi.
Evet.
Yani çözüm süreci başka bir şeydi.
Evet.
Onun olması gerekiyordu, olmalıydı, olmamalıydı. Bazıları işte olması gerekiyordu ama yanlış şekilde ifa edildi bazı şeyler dediler. Bazıları işte yok hiç olmaması gerekiyor. Bazıları da işte daha fazla işte açılım yapılabilirdi, devam ettirilebilirdi falan dediler. Neyse ne, geçmiş geçmişte kaldı. Ama bu bir çözüm süreci değil Feridun Bey. Bunu bir kere e, tespit edelim. Bununla beraber tabii ki e, hem Cumhurbaşkanımızın hem Devlet Bahçeli'nin e, bu konuda ellerini değil gövdelerini taşın altına koyduğunu tekraren söyleyelim. E, çünkü bu hakikaten kolay bir e, iş değil.
Sayın Bahçeli için hiç değil.
Kesinlikle değil. Yani Sayın Bahçeli şu anda e, dün de işte birkaç kanalda yorumcuları dinliyorum. Yani bölgeyi iyi bilenler, oralarda doğmuş olanlar, yani e, Türkiye'deki işte belirli bu yani bu terör belasından mağdur olmuş bütün vatandaşlarımızın hassasiyetlerini dile getirenler. Bunu özellikle söylüyorlar yani Van'da, Şırnak'ta, Hakkari'de şu anda Sayın Bahçeli'ye dualar ediliyor. Şimdi bakın çok basit bir şey, bununla ilgili Sayın Süleyman Soylu da tweet attı. Ee, yani sağın yükselişte olduğu bir dünyada Devlet Bahçeli niye böyle bir şey yapsın şeklinde bir tweet attı. Ben aslında şöyle düşünüyorum. Yani çok doğru Süleyman Soylu'nun söylediği. Bir de aşırı sağ yükselişi var. Yani şimdi ben bizdeki sağıyla oradaki sağda ayırıyorum. Onu da söyleyelim. Avrupa'daki, Batı'daki. Sayın Soylu'nun dediği gibi evet bir sağ yükselişi var dünyada. Ve bunu suistimal edenler var. Oradaki sağın yükselişi farklı. Buradaki sağın değerleri farklı, yükselişi farklı. Ama burada da aşırı sağdan kasıt eğer işte ırkçılıksa, ekstremist e, hareketlerse e, tabii ki bunu suistimal edenler var. İşte en basitinden e, Ümit Özdağ gibi bir tip var ortada. E şimdi tabii ki böyle bir ortamda neden Devlet Bahçeli tutsun da e, Sayın Süleyman Soylu'nun dediği gibi e, riske atsın kendini siyaseten? Şimdi ben bunu daha önce ilk bu süreç başladığında Zeki Hocam'ın dediği gibi yani az da değil yirmi iki Ekim. yirmi iki Ekim'in de gerisi var. bir Ekim ya da iki Ekim olması lazım.
Tabii kuluçka, kuluçka, kuluçka dönemi var tabii.
Demlerle değil mi? Tabii kuluçka dönemi var. Çok güzel bir tabir. Kuluçka dönemi var. Yani el sıkışması DEM Partililerle. Ama Zeki Hocam'ın dediği gibi yirmi iki Ekim'i de baz aldığınızda gene uzun bir süreç. Ve dikkat ederseniz beş Kasım hemen bir açıklamada Sayın Bahçeli'den devam edilsin şeklinde Buna baktığınızda Feridun Bey, hakikaten e, burada çabalayan, hakikaten bunu laf olsun diye söylememiş olan bir Bahçeli var.
Hı hı.
E tabii bunu, e, bu süreci biz daha önceki bazı tecrübelerden dolayı e, iyi analiz edebiliyoruz bence. Çünkü şunu biliyoruz mesela, birileri kılçık atacak illaki. Şimdi demin Özgür Özel'den falan bahsettik. Zeki Hocam anlattı. Birileri mesela Ahmet Hocam'ın tabiriyle erketede bekliyor. Bakın ta, ta, kim var?
Erke'de kim var?
Bu erketeye yatmak diye bir tabir vardır, değil mi? Bunu kullanıyoruz programlarda. Buradaki e, erketeciler özellikle süreci bozmak için kendi kendilerine argüman uyduracak olanlar. Bir tanesi liberal görünümlü Siyonist sözcüsü Cem Toker.
Hı.
Diyor ki